Beş adam genç kızı ıssız göl evinde tek başına yakalar. Maalesef bu adamların niyeti hiç de iyi değildir. Genç kıza hayatı boyunca unutamayacağı travmatik anlar yaşatırlar. Çaresiz kalan kız maalesef adamlara boyun eğmek zorunda kalır. Her biri işini gördükten sonra genç kızı ortadan kaldırmak için ormana götürürler. Ama bu sırada kız suya atlayarak izini adamlara kaybettirir. Adamlar genç kızın sudaki timsahlara yem olacağını düşünüyordur. Bir süre boyunca nehrin kenarında kızı ararlar ama ondan geride hiçbir iz bulunmuyordur. Aradan birkaç gün geçer. Genç kızın sudan kurtulamadığını düşünüyorlardır. Bu yüzden her biri rahatlar. Tam da bu sırada olayı videoya çeken adam kasetin kaybolduğunu söyler. Bunu duyan adamların içini bir anda korku sarar. Çünkü gerçekler ortaya çıkarsa hepsi hapise gidecektir. Kaset bir gün sonra gizemli bir şekilde Şerif'in evine gönderilmiştir. Karısı videoyu izlemediğini söyler ve adamın içi rahatlar. Ama bu rahatlama çok da uzun sürmeyecektir. Çünkü genç kız intikamını almak için adamların peşine düşer. Kendisine yapılanlardan dolayı intikam almak isteyen kadın adamı küvete bağladı ve içerisine asit döktü. Daha sonra da altındaki bir tahtayı çekti. Gücü tükendiğinde küvetin içerisine batacaktı. Çok geçmeden gücü tükendi ve küvetin içerisine daldı ve yaşadığı bu durum onun sonunu getirdi. Çok vakit kaybetmeden diğer adamı da yakaladı. Onun için farklı bir intikam planı vardı. Adamın arkasına bir pompalı soktu ve tetiğe de bir ip bağladı. İpin ucu ona kötü şeyler yapmış otizmli bir çocuğun eline bağlıydı. Çocuk uyanıp hareket ettiğinde ikisi için de bu dünyanın artık sonuydu. Bu sayede kadın intikamını alabilmişti. Filmi beğendiyseniz bizlere abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler dileriz.